Komutan?
İşler pek yolunda gitmemiş sanırım ha.
Evet öyle. Gerçi bu ihtimalin farkındaydık ikimiz de. Yine de bu kadarını tahmin etmemiştim yani. Nejat'ın kalbimi bu kadar kırabileceğini düşünmemiştim, ne yalan söyleyeyim.
Pişman mısın peki?
Yok. Değilim. Arınmış hissediyorum kendimi. Herkes her şeyi öğrendi sonuçta. Böylesi daha iyi. Hem ben de kendi değerimi tartmış oldum Nejat Bey'in gözünde. Neymiş biliyor musun değerim? Hiç. Olsun. Sorun değil. Sonuçta koca kızım, atlatırım. Nefret ediyorum başka birinin önünde ağlamaktan. Lütfen bakma bana.
Gel buraya. Bak böyle olunca görmüyorum seni.
Neden bu kadar iyisin bana karşı?
Bilmem. Ben de bilmiyorum.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Başka birini seviyorsun değil mi? Lütfen, yeterince nasihat dinledim zaten. Bir şey söylemeden git, olur mu? Merhaba. Dün geceyi konuşmak için geldin değil mi? Konuşmamıza gerek yok gerçekten. Kafam çok yerinde değildi. Saçmaladım biliyorum. Özür dilerim. Bana açıklama yapmak zorunda da değilsin. Her şeyi unutabiliriz. Yine de geldiğin için teşekkür ederim.
Bak ben tahmin edilebilir bir insanım Hande. Hayatta hep güvenli tercihler yaptım. Evin çalışkan, sorumluluk sahibi oğlu. Çocukken mahalleden tanıdığım, ailemin de onay verdiği bir kızla evlenmek isteyen sıradan bir adam. Ama sen öyle değilsin. Güvenli değilsin. Tahmin edilebilir hiç değilsin. Tehlikelisin. Cüretkarsın ve Çok güzelsin. Ezberimi bozuyorsun Hande. Yani korkutuyorsun beni.
Beni korkularımla yüzleştiren adam mı söylüyor bunları?
Aslında biraz da bu yüzden geldim zaten. Kendi korkularımla yüzleşmek için. Tabii sen şu an bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsun, öyle değil mi?
Hı hı.
Birazdan öğreneceksin ama.